Evliyaullah'tan biri başka bir velinin kerametlerini naklediyor bir mecliste. Orada bulunanlardan biri de o kerametleri başka bir mecliste anlatıyor. Adamın biri de kalkıp inkar ediyor. Sonra o kerametleri nakledilen zata bu durum haber veriliyor. Yani zannedersin ki vay anasını benim kerametimi inkar mı etti falan. Hani ona beddua mı edecek o veli zat? Eder mi ya? Allah dostlar öyle. Zaten keramet iddia etmez ki yani. O inkar edeni de tasdik eder. Doğru demişler. Bizde bir şey yok estağfurullah. Evliya Allah böyle yapar. O zata bu haber gidince ne diyor? Evladım tavuk pazarında deve satılmaz diyor. Yani sen bu adamın aklı hafsalesi aldığı kadar konuşacaksın. Bu adam manevi halleri bilmez diyor. Buna gidip de Evliyaullah şöyle, benim şeyhim böyle dersin. Adam inkar eder, şeyhine hakaret ettirirsin. Bu da iyi bir şey değildir. Onun için kellimun nas alâ kader ukulihim. İnsanlara akıllarının alacağı ölçüde konuşun.